Sarıkamış'ta Anadolu Ajansı tarafından ormanın hayaleti yani vaşak e, görüntülendi. Tabii bu bizi çok heyecanlandırdı çünkü vaşaklar e, aslında lakabından da anlaşılacağı şekilde orman hayaleti olarak geçiyor. E, geceleri aktif olan e, canlılar oldukları için de aslında gündüz neler yaptıklarını çok bilmiyoruz. Ne kadar e, Kuzey Doğa Derneği olarak uydu verisi takip etsek de gündüz aldığımız çok fazla görüntü yok, çok fazla gözlem yok. Bu gözlem, bu kayıt bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü vaşakların aslında gündüz avlarını nasıl peşinden gittiklerini çok net görebiliyoruz. Ee, karın altındaki sesleri nasıl dinlediklerini, e, avına nasıl odaklandıklarını e, çok net bir şekilde görebiliyoruz. E, vaşaklar Sarıkamış'a özel, yani özellikle ülkenin e, Sivas ve Ankara'nın daha doğusunda e, karaca popülasyonu azlığından dolayı daha çok kemirgenler ve tavşanlarla beslendiklerini biliyoruz. Sarıkamış'ta iki vaşak e, alt türümüz var. Bunlardan bir tanesi Avrasya vaşağı ve bir tanesi Kafkasya vaşağı. E, bu videoda görülen muhtemelen Kafkasya vaşağı e, ve bu aslında bugüne kadar türün alınmış en iyi gündüz videosu. E, avın nasıl avlandığını, avın nasıl takip ettiğini çok net bir şekilde bize gösteriyor. E, diğer türde Avrasya vaşağı. Avrasya vaşağı e, Kafkasya vaşağından biraz daha büyük oluyor.
Sarıkamış'ta takip ettiğimiz vaşakların e, izlerini bularak aslında onların e, kışın özellikle çiftleşme döneminde, ki şu an çiftleşme döneminin sonundayız, E, vaşakların bir bireyle birlikte olup olmadığını da anlamaya çalışıyoruz. E, bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda maalesef biz bu şekilde bir görüntüye denk gelememiştik bilim insanları olarak ama habercilerin her zaman gözü açık olduğu için bu muhteşem görüntüleri kaydetmişler. Onlara teşekkür ediyoruz.